Cemil'cim şu itiraz dilekçesini sabah hazırlar mısın? Aa, bu ne güzel sürpriz kızım, hoş geldin.
Hiç hoş gelmedin baba.
Ne oldu? Annen gene bir şey mi söyledi? Seni üzdü mü gene?
Baba sen bir şeytanla birlikte yaşıyorsun.
Ne?
Bir şeytanla yaşıyorsun diyorum. İblisin tekiyle evlenmeye hazırlanıyorsun.
Bak Yeşim hakkında böyle konuşma lütfen.
Baba, bak ben bugün hastaneye gittim. O kadınla, o hemşireyle konuşmaya gittim. Onu görmeye gittim.
Görmedin mi peki?
Gördüm. Gördüm ama bambaşka birini gördüm. Bak benim o gün konuştuğum kadın Rana Ergüder'di. Ama bugün konuştuğum Rana bambaşka biri. O kadın değildi.
Yani...
Ya yanisi Yeşim bana tuzak kurdu. Ya annemi kötülesin diye birini tuttu. Kesin eminim.
Oğlum saçmalama, saçmalama, saçmalama.
Baba sen beni dinlemiyor musun? Hastaneye gittim diyorum.
Ben de gittim kızım, ben de hemşireyle konuştum. Annen hakkında söylenenler hep aynı. Yapmış.
Yapmadı.
Yaptı.
Ya baba, ya sana tuzak kurdu diyorum. Bak seni de kandırdı bu kadın.
Oğlum saçmalıyorsun.
Haberi var mıydı? Yeşim'in hastaneye gideceğinden, o hemşireyle konuşacağından haberi var mıydı?
Evet vardı.
Ya işte gör. Görsene işte seni de kandırdı diyorum. Yine o kadını tuttu seninle konuşsun diye. Allah aşkına gör baba gör.
Ben de geleceğim.
Niye geleceksin sen?
Ne olacak gelsem? Gerek var mıydı beklemeye? Daha sonra tekrar geliriz. Murat, hayatım erken gelmişsin.
Yeşim ne yaptın sen?
Ne yapmışım sevgilim?
Bana sevgilim deme, sevgilim deme bana.
Murat ne oluyor söyler misin?
Beni de oylumu da kandırdın, olan işte bu.
Muratçığım ne demeye çalıştığını anlamıyorum. Ne ilgisi var oğlumla?
Asıl ben seni anlamıyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bir şey yapmadım ben.
Oyluma Güzide hakkında konuşanın sahte hemşire olduğunu biliyorum.
Ne? Murat senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Bunu kim sana söylediyse bizim aramızı bozmak için söyledi.
Oylum söyledi, kızım bana geldi. Hastaneye Rana hemşireyi görmeye gitmiş. Güzide hakkında konuşan o değil bir başkasıymış. İnkar ediyorsun. Utanmadan hala inkar ediyorsun bana.
Biz beraber gitmedik mi hastaneye? Hemşireyle birlikte konuşmadık mı?
Evet konuştuk, beni de kandırdın. Bu ikidir oluyor.
Ya yemin ediyorum ki ben bir şey yapmadım. Belki oylumun kafası karışıktı bilmiyorum. Belki ilaçlar yüzünden de, ya belki yüzleri karıştırdı. Sen bana neden inanmıyorsun?
Çünkü yalancısın, sahtekarsın. Adliyeye Güzide beni çağırdı, tutuklatmaya kalktı diyen sen değil misin? Onu yapan her şeyi yapar.
Tamam lütfen beni dinler misin? Sakin ol.
Bu ikidir oluyor. Bu ikidir oluyor. Bu saçma sapan yalanlarınla insanları kandırmaya çalıştığını sanıyorsan yanılıyorsun. Buna fırsat vermeyeceğim, yeter.
Seni son kez uyarıyorum. Seni son kez uyarıyorum. Bana, Güzide'ye, çocuklarıma tuzak kurmaya kalkarsan seni pişman ederim. Hem de çok pişman ederim seni.
Murat bak beni dinler misin lütfen?
Çekil.
Murat yalvarıyorum sana ya, beni dinler misin?
Çekil.
Ne diyorsun hocam ya? Gerçekten olmuş mu öyle bir şey?
Olmuş, olmuş. O anda izinde olan bir hemşirenin adını da kullanmışlar. Çıldıracağım yani.
Allah Allah. İşe bak.
Sorma hocam ya. Şeytanın aklına gelmez yani. Ama benimkinin gelmiş. Bir de işin içine beni sokmuşlar.
Yeşim ne diyor peki? Özür diledim.
Keşke dilese. Dilemedi tabii. İnkar etti. Yok oylum yanlış hatırlıyormuş da. Yok hayal görmüş de. Saçma sapan şeyler işte.
Yalnız saçma olmayabilir Tarık.
Nasıl saçma olmayabilir?
Yeşim'in dediği. Yani oyluma hastanede avuçla ilaç vermişler. Öyle bir durumda bir insan yüzleri hatırlamayabilir, karıştırabilir.
Karıştırabilir diyorsun.
Yani böyle bir ihtimal mümkün diyorum. Hem Yeşim niye bir şekilde ortaya çıkacak bir yalanı söylesin ki? Yani arkadaş da deli değil herhalde yani. Yani böyle bir risk varken bir hastanenin içinde hemşire gibi dolaşmak falan.
Doğru söylüyorsun yani.
Tarık, Yeşim'in dediği doğruysa kıza büyük bir haksızlık yapmış oluyorsun. Eğer oylum doğru söylüyorsa o zaman da yapılacak iş belli. Araya kalın bir çizgi çekeceksin. Bir tarafta Güzide ve çocuklar, diğer tarafta Yeşim ve Öykü. Net bir duvar çekmen gerekiyor. Yeşim'e de bir daha o tarafa göz ucuyla bile bakmak yok diyeceksin. Doğrusu bu. Yok öyle iki tarafı kaynaştırmaya çalışmak falan.
Ben geldim. Yeşim hayatım, sevgilim. Neredeymiş benim güzel prensesim? Hı? Odasında mı acaba bir tanem benim? Aşkım, bir tanem.